Gemkolik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fırat N F T'sinin kalao nokta i o üzerinden nasıl alım yapılacağını, nasıl satım yapılabileceğini göstereceğim. Bunu e, Fırat N F T'si üzerinde gösteriyorum. Lakin bu genel bir kalao nokta i o rehberi gibi de olabilir. Çünkü her sistemde coin, pardon, N F T nasıl alınır, nasıl satılır burada görmüş olacağız. E, Fırat N F T'sinin özelliklerinden biri de şu anda çıkarılmış bir adet mini game'leri var. Eğer Fırat N F T'sine sahipseniz bu mini game'i oynayıp bir N F T ya da bir avax kazanma ihtimaliniz var. Öncelikle kendi e, Twitter adreslerini de göstereyim. E, Fırat N F T'si gördüğünüz üzere şu anda gayet hype'lı bir durumda ve Emin Hoca, yani Avalanche'ın founder'ı da N F T olarak profilinde Fırat N F T'sini, N F T'sini kullanıyor. N F T ve N F T aslında doğrusu N F T ama ben gün içinde kullanılan N F T kavramını da artık dilime oturduğu için bazen N F T bazen N F T olarak kullanıyorum. Aslında ikisi de aynı şey. Şimdi gelelim kalao nokta i o'ya. kalao nokta i o ise Avalanche üzerinde N F T projelerinin e, alımı ve pardon N F T projelerinin satıldığı bir marketplace olarak adlandıralım. Open, OpenSea'yı bilirsiniz. Kalao da Avalanche üzerinde bir marketplace N F T proje, N F T'lerin satıldığı bir yer. Ee, burada geldik. Şimdi burada gördüğünüz üzere floor price'ına bakalım bu projenin. Direkt proje sayfasına girip de bakabilirsiniz. Şuraya gelip price lowest to highest e, dediği highest dediği kısımdan burada açık arttırmalar var. Bunları da filtreleyelim. E, direkt sale olarak bakalım. Burada gördüğünüz üzere şu anda üç nokta sekiz floor price'ı. Hatta bu gittikten sonra üç nokta seksen sekiz, bu da gittikten sonra üç nokta doksan sekize çıkacak. Yani yaklaşık dört avax'lık bir floor price'ı var. Ee, bunun alımını ve satımını nasıl yaparız? Geldik Kalao sitesine. Bu yukarıdan Connect Wallet dediğim zaman buraya bir onay isteyecek, imza yetkisi isteyecek. İmzayı verdikten sonra şu kısma gelip benim ana sayfama bakabiliriz. Buraya istediğiniz bir cover ekleyebilirsiniz. Şu kısma da istediğiniz bir pro- profil fotoğrafını, şu kısma da isterseniz kendi isminizi yazabilirsiniz. Benim daha önceden katılmaya çalıştığım bir N F T artı bir adet de Fırat N F T'm var. Sadece Gemkolik projesi olarak. Onun dışında kendi özel şahsıma ait şahsıma ait de bir, birkaç tane N F T'm var açıkçası Fırat üzerinde. Ee, şu an gördüğünüz gibi bu tatlı Fırat karakterine ben sahibim. Ee, bunu nasıl satarız dersek buraya geldiğimiz zaman sell this Collectible diyoruz. Burada C-Chain üzerinden, çünkü bizim şeyimiz C-Chain üzerinde şu an mainnet C-Chain gördüğünüz gibi. Bunun nasıl ekleneceğini bir adet video, nasıl ekleneceğine dair bir adet videom zaten var. Oradan bakabilirsiniz. Geldik buraya. Burada direct sale kısmında şuraya price'ınızı yazıyorsunuz. Şunu unutmayın, yüzde iki buçuğunu kalao nokta i o kendisi komisyon olarak alıyor. Mesela ben buraya üç yazarsam bunun yüzde iki nokta beşini e, Kalao sitesi alacak. O da alsın artık, zaten bize bu kadar hizmet sunuyor. Buraya geldik, örnek veriyorum. Şu an ben bunu satmak istemediğim için, daha doğrusu ucuz fiyattan satmak istemediğim için buraya price'a on yazdım. Ondan e, gitmesini istiyorum. Kategoriyi seçmeme gerek yok. Çünkü zaten bu onaylanmış bir N F T koleksiyonu olduğu için kendisi otomatik olarak yerini bulacaktır, yerini biliyordur. Geldik buradan e, Direct Sale'dan ben bunu mesela on N F T'ye satmak istiyorum. Burada bana bazı şartlar söylüyor. İşte bunu onaylıyor musun? Şartlar değil de confirmation istiyor. Bir onay istiyor. Geldik Confirm my sale dedikten sonra şu kısımdan ben, benden ufak bir komisyon alıyor Avalanche ağı. Bu her zamanki olduğu gibi her ağda da mevcut olan bir şey. Ben bunu onayla dedim. Şu anda işlem tamamlanma evresinde. Evet, şu anda N F T'yi e, satışa sunduk. Bunu nasıl anlarız? Geldik buradan ana sayfamıza. Evet, şu an açık sales kısmında on adet, ay on avax'a e, satımına koyduğum Fırat N F T'm var. Bunu şu şekilde görebiliriz büyük bir ihtimal. Şuraya geldim. Gene Fırat'ı filtreledim. Burayı direkt sale yaptım. Evet, bakın en önde, çünkü en son listelenen benim e, N F T'm olduğu için bakın on avax'a burada satılık halde duruyor. E, bunlar da daha sonradan gelen e, satış emirleri diyelim. Geldik. Ben bunu iptal edeceğim. Ya satmak istemiyorum dediğimde buradan cancel dediğim diyorum ve onaylıyorum. Evet, şimdi onay işlemi geliyor. Burada özelliklerini görebiliyorsunuz. Ayrıca Discord kanallarında e, nadirlik ölçüm kısmı var. Oradan da sizin N F T'nizin nadirliğini ölçebilirsiniz. Geldik. Nadirliğe göre tabii price'ı birazcık bir miktar daha artıyor. Şimdi geldik bu kısma. Şu an benim N F T'm olduğu için şuradan gelip ben fırat N F T nokta com'dan oyunu oynamak istiyorum diyelim. Buradan play game dediğim zaman benden önce bir normalde şey istiyor. Ya da şuradan change wallet dersem olur mu?
Bakalım. Heh. İlk gelecek sayfa sizin önünüze bu. Burada benden wallet adresimi istiyor. Ben geldim şuradaki wallet adresini kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Yani bu wallet'ın bende olduğunu gösteriyor. Hatta kazanırsam bu adrese direkt e, hediyem geleceği söyleniyor. Buradan karakterimi seçiyorum. İlgin Bahattin. Şimdi e, Uykusuz Dergisi büyük bir ihtimal daha farklı karakterler için de N F T çıkartacaktır. Ben öyle hatırlıyorum çünkü öyle bakmıştım. Şimdi geldik, sadece bu alan benim için. Okey. İşte burada görevlerim var. Öylesine bir oynayalım. Oyun aslında böyle çok basit duruyor ama cidden çok eğlenceli. Ben o polisler geliyordu, yakalandık. Tekrardan alalım. Biraz acemi gibi oldum. Evet. Biraz da zor gibi ya da ben mi oynayamıyorum <laughs> bilmiyorum. Yok, başaramadım ya. Son bir kez daha oynayalım. Ondan sonra videoyu durdurayım. Boşa uzun tutmayalım. Şu anda söylediğim gibi e, floor price'ı dört, dört avax. Bu ileride artabilir, düşebilir. Hani bunu e, N F T'yi alın satın diye söylemiyorum. Ama daha profesyonel bir oyunları da çıkacağını söylediler. Bu da Şubat ayları mıydı? Çok emin değilim. Yalnız polislere çarpınca da bir şey olmuyor mu çok anlayamadım ama puanım düşüyordur tahminimce. O yüzden çarpmamaya çalışıyorum ve kaçmaya çalışıyorum. Yalnız bayağı da topladık bu el. Belki bir avax'ı ben kazanırım. Ya da bir N F T. <laughs> dokuz aldık galiba. Çok güzel. Oynadıkça insan daha çok oynayası geliyor. <laughs> O yüzden bunu şimdilik durduralım. Ee, en, bu oyun şu kısmı ana sayfasına döndürelim. Döndüremedik. Şu an döndürdük. Evet, bu e, ana sayfasına girdiğiniz zaman e, şu kısımda videolarını da izleyebilirsiniz. Bu kısmı birazcık incelerseniz sizin için de daha iyi olur. Hatta burada yol haritaları var. Ee, bakalım. Evet, Şubat'ta oyun gelecek. Mart'ta da Android Play Store için oyun yayınlanacak. Hatta Nisan'da da e, Apple için bir yani aynı oyunun e, Apple versiyonunu yayınlamalarını yayınlamayı düşünüyorlar. Yaklaşık gördüğünüz gibi yol haritaları gayet güzel. Bunun dışında şöyle aşağılara indiğimizde pek farklı bir şey benim anlatabileceğim göremedim. Dediğim gibi Twitter adresleri burada.
Bu videoyu çekme amacım herhangi bir reklam amaçlı değil. Bir arkadaş sormuştu, yani bir takipçim daha doğrusu sormuştu Fırat N F T'sini nereden nasıl alabilirim diye. Aslında bir nebze onun üzerine çektiğim bir video. Ee, atladığım ve unuttuğum bir şey varsa ki açıkçası yok gibi duruyor. Çünkü N F T'yi nasıl alabiliriz, nasıl satabiliriz, ha, nasıl alabiliriz kısmı da direkt geldiğimiz zaman tekrardan buradan market kısmına gelip direct sale diyoruz. Şuradan tekrardan Fırat'ı bulalım. Bulduk. Geldim. Ben açıkçası çok nadirliğe önem vermiyorum diyorsanız geliyorsunuz buradan düşük fiyattan yüksek fiyata üç seksene mesela bunu. Geliyorum, tıklıyorum buraya. E, şu an param olmadığı için bana yetersiz kaynak hatası veriyor. Şimdilik reddedelim. Buraya gelip buy üç nokta sekiz avax dediğim zaman üç nokta sekiz artı işte komisyon. Lakin şu an bu e, hatalı bir kontrat olduğu için, çünkü param yok, komisyonu bayağı bir gösteriyor. E, şöyle fazlalık gösteriyor. Bunu kale almayalım. Çünkü şu anda hatalı bir kontrat olduğu için böyle gösteriyor. Buradan direkt onayla dediğinizde bu N F T'yi alabiliyorsunuz ve gelip şuradan ana sayfanızdan görebiliyorsunuz. Burada benim kendi N F T'lerimin olduğu alanda şu settings kısmından da isminizi ve işte buradaki bilgilerinizi doldurabiliyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi Fırat N F T'sini bu şekilde alıp bu şekilde satabilirsiniz. Ee, kendinize çok dikkat edin. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Umarım N F T'niz olursa şuradaki ödüllerden bir tanesini kazanmaya hak kazanırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.